Herkese merhabalar. İran sınırına yakın olduğum bir noktadan Arap Baharı'nın Suriye'ye sıçrayıp iç savaş haline almasından sonra Türkiye için daha da önemli bir kavram haline gelen sınır güvenliğinden ve Türkiye'nin İran sınırından bahsetmek istiyorum. Sınır güvenliği nedir dediğimizde en genel tanımıyla ulus devletlerin bulundukları topraklardaki mülkiyet ve egemenlik haklarını muhafaza etmek, sınırların düşman unsurlar tarafından aşılmasını engellemek ve kaçak geçişleri önlemek adına aldıkları tedbirlerdir. Sınır güvenliğini sağlayan devletin güçlü devlet olduğu gerçeğinden hareketle her devletin en önemli hedeflerinden bir tanesinin sınır güvenliğini muhafaza etmek olduğunu söyleyebiliriz. Hudut namustur yaklaşımını düstur edinen Türk devleti için de sınır güvenliği önem arz etmektedir. Peki Türkiye'nin İran sınırı ne düzeyde güvendedir? Türkiye'nin İran sınırı bin altı yüz otuz dokuz Kasr-ı Şirin Antlaşması ile be-, e, belirlenmiş ve ufak değişiklikler haricinde günümüze kadar kendisini muhafaza etmiştir. E, bin dokuz yüz otuz iki yılında Türkiye-İran Antlaşması imzalanmış, bin dokuz yüz otuz sekizde, e, revize edilerek son halini almıştır. Mevcutta kuzeyde Azerbaycan sınırı ile kesişen noktadan başlayıp güneyde Irak sınırı ile kesişen noktada biten beş yüz otuz dört kilometrelik bir kara sınırıdır Türkiye'nin İran sınırı ve Türkiye'nin Iğdır, Ağrı, Van, Hakkari illerine denk gelmektedir. Türkiye'nin İran ile, e, en uzun kara sınırı iki yüz doksan beş kilometre ile Van'a, ardından seksen yedi kilometre ile Ağrı'ya aittir. E, son zamanlarda özellikle iki bin on yediden itibaren artan kaçakçılık, iki bin yirmi birde Taliban'ın Afganistan'ı yeniden ele geçirmesinin ardından kitlesel göç hareketlerinin gündeme gelmesiyle birlikte Türkiye-İran sınırındaki güvenliğini arttırma gereksinimi duymuştur. Peki ne yapıldı diye soracak olursak, entegre sınır güvenlik sistemleri kuruldu. Nedir bu sistemler? Bu sistemler içerisinde neler var dediğimizde ise yaklaşık dört metre yüksekliğinde örülen duvarlar, duvarların üzerinde yer alan jiletli teller, e, örülen duvarların hemen önündeki alanın son güncel duruma göre yirmi altı idi. yirmi altı mayın tarlası temizlenip oraya yol yapıldı ve onun önüne hendekler kazıldı. E, sınır hattı boyunca aydınlatma direkleri yerleştirildi. Kara Kuvvetleri Komutanlığı ve Hudut Tugaylı, Hudut Tugaylı, Hudut Tugayları Komutanlığı'na ait, e, karakollardaki askerlerimiz düzenli bir şekilde bu yolda devriye gezmektedirler. E, tabii olarak coğrafi şartları göz önüne aldığımızda bu, bu önlemler yetersiz kaldığı için teknoloji yoğun önlemler de var. Bunlardan en önemlisi ise gece görüşlü kameralar, duvarın üzerini gören kameraların yerleştirilmiş olması ve daha daha önemlisi ise Aselsan'ın ürettiği elektro-optik sensör sistemleriyle, e, belli aralıklarla optik kulelerinin yerleştirilmesi. Bu optik kulelerin içerisinde ileri görüşlü kameralar mevcut ki bunlar ilk dört kilometredeki insan, cisim, hayvan vesaire hepsini hemen algılayabiliyor. E, ortalama ise on ile on altı kilometre arasındaki insan ya da cismi algılayabiliyorlar. E, bölgede devreye gezen askerlerin söylemi de sınırda güvenliğin üst düzeyde olduğu, neredeyse kuş uçurtulmadığı, kaçakçılığın çok Oranı azaldığı yönünde. Hal böyleyken o zaman sormak gerekiyor. Türkiye'nin İran sınır güvenliği bu kadar üst düzeydeyken Afganistan'dan hareket eden, İran'ı da geçip bu sınır güvenliğini atlayıp bir değil iki değil onlarca yüzlerce insan kamyonlarla otobüslerle İstanbul'a kadar nasıl geliyorlar? Ben Van Erciş'le Ağrı Patnos arasında seyahat ederken en az üç kez jandarma tarafından e, durdurulup arama faaliyetleriyle karşılaşıyorum. Bir ilçeden diğer ilçeye geçiş esnasında bile bu kadar üst düzeyse güvenlik, bir değil iki değil dediğim gibi onlarca yüzlerce Afgan nasıl olabiliyor da İran sınırını geçip İstanbul'a kadar hiçbir arama durdurma faaliyetine yakalanmadan gelebiliyor? Bunların hepsi bir planın parçası mı diye düşünmeden edemiyorum. Buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ederim.